Tabii ki alıp denemem gerekiyordu. Bu aslında diş macun sıkacağı olarak geçiyor ama biz diğer cilt bakım, tüplü cilt bakım ürünlerine de deneyeceğiz. Yarılanmış ne kadar ürünüm varsa getirdim. Hepsini de bir deneyelim. İlk olarak amacına uygun bir şekilde diş macununu da deneyelim. Az kalmıştı zaten. Çıkarabilecek mi bir şey? Vallahi çıkardı. Güzel kısmı ürün bir daha geri tüpe kaçmıyor. Her seferinde ekstra sıkmanıza gerek yok. Devir ekonomi <laughs> devri dermiş. El kremi. Primer'da da deneyelim. Primer da okey. Ürünlerin içindeki havayı biraz alın, öyle sıkın. Evdeki her şeyi böyle yapacağım bundan sonra. <laughs> Azalmaya yakın ürünlerde daha iyi sonuç veriyor. Saç kreminde çok mantıklı değildi. Büyük kaçtı biraz ama diğer ürünlerde ben bunu kullanırım.